Kıymetli kanal takipçilerim, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomuzda Ramazan münasebetiyle Kur'an-ı Kerim'i yeni öğrenmek isteyen kardeşlerimize Elif Ba'yı sıfırdan baştan öğreteceğiz. Öğrenmiş olan kardeşlerimiz zaten videolarımız var. Oradan Kur'an-ı Kerim'i takip edebilir, okuyabilirler. Evet, harflerin bağımsız isimlerini bugün okuyacağız. Bismillah diyerek başlayalım. Elif, B, T, S, C, H, H, Del, Zel. Bu peltek Z arkadaşlar. Z dilimizi dişimizin, ön dişimizin arasına koyarak çıkardığımız bir harf. Ra, Z, bu da keskin Z. Keskin bir şekilde çıkıyoruz. Z, S, Ş, Sad. Bu kırmızı olanlar kalın harfler. H, Sa, Sat, Sa, Va, Ta, Va, Ayn, A, Ga, F, A, A, K, L, M, N, V, H, Lam, Elif. Bu lam ile elifin birleşmesinden oluşan bir harftir. Lam ve elifin birleşmesi. Şu lam harfi, şu da elif. İkisi birleşince lam, elif, lam, elif, Y şeklinde okunur. Elif, ba bu şekilde. Arkadaşlar bunları ezberlemeniz gerekiyor. Bunları baştan sona ezberleme. Ezberin aklınıza kalması için de bol bol pratik yapılması gerekir. Bolca pratik yapacaksınız. İmkanınız varsa bir kağıda yazıp bu şekilde ezberleyebilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Evet, ikinci dersimiz yine <clears throat> harflerin harekelerle okunuşu. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim harfleri harekelerle okunur. Kur'an-ı Kerim'in başında hareke olmazsa bu harflerde nasıl okuyacağımız bilemeyiz. O nedenle bu harekeleri iyi bilmek uygundur. Harekeli bir şekilde okunduğunu bilmemiz gerekir. Şimdi üç tane önemli harekemiz var. Harekelerimiz üç tanesi önemli. Harfin üstünde ise üstün diyoruz. Altında ise esre diyoruz, çizgi. Bu şekilde ötre diyoruz. Vav şeklinde yazılıysa ötre. Bunlar harflerin üzerine, altına, üstüne geldiğinde farklı şekillerde o harfi okutur. Örneğin bu elif harfi, bildiğimiz elif harfi E. Eğer üstünde esre varsa E şeklinde okunur. Altında varsa esre İ şeklinde okunur. Ötre varsa U. Yani bu E şeklinde okutuyor, İ şeklinde okutuyor, U şeklinde okutuyor. E, İ, U. Harfimiz neydi? Elif, E. E, İ, U. Bu harfimiz ne? B. Bu sefer birinci harfimizi zaten okuyoruz. B harfi, B. B, B, Bu. B'den sonra B'yi İ şeklinde, U şeklinde tek okuyoruz. B, B, Bu. Bu harfimiz T harfi değil mi arkadaşlar? T. T, T, Tu. Bu harfimiz peltekse S harfi. S, C, Su. Evet, bu harfimiz C harfi. C, G, C. H, H, Hu. H, H, Hu. D, D, Du. Bu da peltek Z. Z, Z, Zu. Ra, Ri, Ru. Bu da keskin Z. Z, Z, Zu. S, Si, Su. Ş, Şi, Şu. Bu da sat harfi. Sa, Si, Su. Kalın harfler. Va, Li, Lu.
Ta, Ti, Tu. Şimdi bu zat harfini çıkarmakta zorlanabilirsiniz. Kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bu da keskin Z, za, zi, zu, kalın. A, I, U. Bakın bu E, I, U ikisi de E harfi fakat bu A boğazdan gelen bir harf. A şeklinde. Boğazı biraz sıkarak çıkarmamız gereken bir harf. A, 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 I, U, G, G, Gu. Bu gargara yapar gibi G şeklinde. G, G, Gu. Bu şekilde diğer harflerimizi de siz okuyun arkadaşlar. İşte F, F, Fu, A, G, U, K, Ki, Ku, L, Li, Lu, M, Mi, Mu, N, Ni, Nu, V, Vi, Vu, H, Hi, Hu, Y, Yi, Yu şeklinde bu günkü dersimizde bu harfleri güzelce bir şekilde yazın, ezberleyin ve üstün nesle ötüre zaten bunların örneklerini sıkça okuyacağız, sıkça yapacağız. Bir dahaki dersimizde ortada, başta, sonda yazılışı ve üstün harfiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda daha ileride seviyede derslerle geçmiş olan kardeşlerimiz için daha ileri seviyeli videolarımız da mevcuttur. Onları takip edebilirsiniz. Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın kardeşlerim.